Sevgili dostlarım, bu haftaki e, video çekimimi e, sevgili kardeşim e, Evrim YOLERİ ile beraber e, karşılıklı konuşma şeklinde yapmayı tercih ettim. E, Evrim Yoleri'nin titrini e, biraz bahsetmek isterim. Kendisi e, pazarlama e, Yüksekokulu mezunu, aynı zamanda işletme fakültesi mezunu, aynı zamanda sosyolog ve aile danışmanı. E, şimdi bu titride bulunan bir e, insanın esasında geçen haftalarda da bahsetmiş olduğum konular hakkında bir toparlama, e, bir e, karşılıklı sohbet yapmayı e, düşündüm. Ve kendisine rica ettim. Tabii ki seve seve kabul etti. Sağ olsun, kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu haftaki e, konumuz az önce de bahsettiğim gibi e, geçen haftalarda bahsetmiş olduğum konuları e, bir süzme, bir e, damıtma e, şeklinde e, olmasını istedim. Ve e, aldığım bazı notlarda da bu o, konuların bir girizgah yapmak isterim tabii ki e, sohbete başlamadan önce. Burada tabii ülkemizdeki adaletsizliğin e, sebepleri ni e, karşılıklı e, tartışacağız veya karşılıklı görüş alışverişinde bulunacağız. Bunları tabii üç madde halinde topladım. E, beşer dakikalık bir sürelerle e, konulara böyle bir geçmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi ekonomik adaletsizlik, e, toplumsal adaletsizlik ve siyasi adaletsizlik e, şeklinde alt başlıklarda. Şimdi e, sevgili dostum, kardeşim, e, ilk e, konumuzdan başlarsak, e, bir kere bu adaletsizlik konusu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne e, konuşmak istersiniz veya ne söylemek istersiniz? Yani e, adalet e, insanların e, yaşamlarında, toplumların yaşamlarında en önemli olmaz olmazlardan bir tanesi. E, tabii bunun erozyona uğraması e, toplumları, e, insanları e, çelişkiler içerisinde bırakıp yanlış kararlar vermelerine veya yanlış kararlar almalarına sebep oluyor. Bu konudaki e, düşüncelerini, görüşlerini e, lütfen e, paylaşır mısın?
Teşekkür ediyorum ee, öncelikle. Ee, yayınınız için de başarılar diliyorum. Devamını da diliyorum tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ee, ben aslında bu adaletsizliğin kökeninde ahlaki çöküntüyü görüyorum. Çünkü toplumda ahlaki bir çöküntü olduğu zaman adalet arayışı da olmaz kimsede. Yani zaten adaletin e, e, kökeninde bir ahlak olması lazım.
E, bu açıdan insanlar e, ahlaki çöküntüye uğradıkları zaman e, adalet arayışlarını da e, o duyguyu da e, yitiriyorlar. Çünkü e, adalet onların için e, bir engel teşkil ediyor. E, o, o zaman onu ortadan aramaktan ziyade, e, adaletin yerine gelmesini istemekten ziyade onun ortadan kalkması onların daha da işlerine geliyor. Ve e, ben kendi ülkemiz açısından da baktığım zaman e, yani bu adalet arayışının olmayışını e, bir ahlaki çöküntüye bağlıyorum ve bundan kimsenin de muzdarip olduğunu da düşünmüyorum ben. E, hani herkes şikayetçi oluyor ama herkes aslında toplumsal olarak kendi adaletini kendi sağlıyor. E, bir nevi yani hukuk sistemi de adalet arayışı da insanlara burada bir köstek gibi oluyor. Çünkü e, o sistem de bozulmuş oluyor. Yani bu adalet arayışı olmayınca, adalet, adalet istemeyince insanlar e, dolayısıyla o sistemi de yozlaştırıyorlar. E, dolayısıyla bir köstek gibi görüyorum yani.
Ee, sevgili e, kardeşim e, veya dostum, e, şimdi e, bu söylediğiniz e, ahlaki çöküntünün e, adalet sistemini bozduğunu ve bunların da insanlar tarafından e, isteyerek, bilerek yapıldığını beyan ediyorsunuz e, veya düşünüyorsunuz. E, pekala bunu isteyenler kimler? Yani şunu e, söylemek istiyorum. Yani bir toplum işte seksen beş milyon insandan oluşuyor. Bunların yaklaşık olarak yüzde seksen beşi e, bu işten müzdarip ve acı çekiyorlar. Ama e, sizin söylediğiniz veya sizin beyan ettiğinizi düşünürsek bunlar da esasında bir adalet arayışı içerisinde değiller diye düşünüyorum. Bu adalet arayışı içerisinde olmamalarında veyahut da bunların ekonomik e, e, çöküntü veya ekonomik kırılganlık içerisinde nereye oturtturuyorsunuz?
Ya şöyle, ben e, seksen beş milyonun da yani adalet e, bu adaletsizlikten acı çektiğini düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir durum. E, kimin başına bir şey gelirse onun o anda sesi çıkıyor. Herkes kendine adalet istiyor. Genel olarak bir adalet istemiyor. Yani toplumsal bir adalet isteyen yok. Kim bir olaydan muzdarip olmuşsa, mesela atıyorum adamın kiracısıyla bir problemi var. E, adam e, gidiyor hukuk sistemine başvuruyor ve bunu şey yapamıyor, elde edemiyorsa o, o zaman sesi çıkıyor. E, ama bu neden? Onun kendi çıkarlarına dokunduğu için. Ama genel olarak e, bunu e, insanların istediğini ben düşünmüyorum. O kendi bir şekilde halledebilse adalet arayışını, e, çözebilse zaten ondan hiç muzdarip olmayacak. Yani herkesin burada asıl sorun ahlaki çöküntüden dolayı herkesin kendine adalet istemesi. Aslında kendine değil, toplumsal olarak genel olarak bir adalet isteme ve arayışı olması gerekiyor. Dolayısıyla insanlar burada ne oluyor? Bütün sistemi de bozuyor.
Ya ben öyle düşünüyorum. Yani şimdi ha bu nasıl düzelir diye düşün. Yani ben kendime göre. Yani e, tabii bu siyaseti de bozuyor, ekonomik sistemi de bozuyor. E, çünkü bu anlayışta ahlaki çöküntüde olan bir insanlar siyasi bir e, şey siyasi kon- e, konjonktürde bir yere geldikleri zaman da işte hukuk sistemini bozuyor. E, ekonomiyi bozuyor. Yani şimdi e, çok adaletli e, veyahut da e, böyle baskıcı bir şekilde yukarıdan hukuk sistemi çok iyi bir şekilde uygulanmış olsa belki e, ahlaki çöküntü de belki biraz toparlanabilir bana göre.
E, o zaman e, şöyle
Çünkü insanlar adaleti de, yani ben adalet deyince hukuk sistemini hemen ilk önce ele alıyorum. Yani bu sistemde o kadar çökmüş kokuşmuş bir sistem ki insanlar kendi çıkarlarına göre hukuk sistemini de eğip bükebiliyorlar. Çünkü zengin olan veya maddi durumu veya çevresi olan kişi, hukuk sistemi bile ona hizmet ediyor yani.
Şöyle e, diyebilir miyiz sevgili dostum o zaman? Yani e, şimdi adalet derken e, çok tabii klasik veyahut da klişe bir söz olan e, yani kendi ist- kendin için istediğini karşındaki kişi için istiyorsan adalet yerini bulmuştur. Eğer kendin için istediğini başkası için istemiyorsan adalet yerini bulmamıştır. E, kendi istediğini e, başkası için istemeyip ve kendi istediğine sahip olmak için yaptığın her tip faaliyet de ahlaki çöküntüdür denilebilir mi?
Ya tabii ki ben mesela şöyle bir şey diyelim ki atıyorum, örnek veriyorum şimdi benim oğlum diyelim ki bir araba kazasına karıştı ve bu ölümlü veya ölümsüz bir kaza oldu. Şimdi ben burada adalet istiyorsam o karşıdaki e, kendi e, buradan e, e, şöyle diyeyim, burada zarar görmüş insanın da e, hakkını düşünerek o adaletin uygulanmasını istemem lazım. Yani çocuğumun görebileceği zarar da belki mesela atıyorum hapse girebilecek. E girsin yani. Sonuçta o bir e, kişiye zarar vermiştir. Ama insanlar bunu böyle düşünmüyor. Yani o e, karşındakine e, bir zarar vermiş olsa bile o ilk önce kendi kurtarmayı düşünüyor. Öbür zarar görmüş insan bu sefer ne oluyor? O e, sesini çıkartıyor, adalet istiyor. Ama aynı karşı tarafta o olmuş olsa o da aynı şeyi yapacak.
E, o zaman e,
Yani anlatabildim mi bilmiyorum. Yani bir ahlaki çöküntü var yani burada. Herkes kendi çıkarının peşi, peşinde.
e, yani anladığım kadarıyla şu, yani e, bizim e, ekonomik, e, siyasi e, ve e, hukuki olarak e, çöküşümüzün veyahut da çıkmazın içerisinde bulunmamızın sebebi e, tamamen ahlaki çöküntü, ahlaki çöküntünün e, hukuk sisteminin içerisindeki yapmış olduğu yıpranma ve onun sonuçları olarak da şey e, acı, toplumsal acılar.
Evet.
E, pekala bu e, ekonomik çöküntüyü ahlaki çöküntünün ve hukuki çöküntünün neresine oturtmak gerekiyor?
E, tamamen merkezinde yani.
Evet, onu biraz açar mısınız? Mesela şöyle ben bir iki e, şey e, bir iki bukle e, söyleyeyim. Mesela e, vergi e, istisnaları, e, vergi kaçakları e, veyahut e, işte e, aşırı vergi talepleri, yani bu tabii siyasi e, yönetim tarafından veya devlet tarafından e, veyahut da e, gelirlerin tam beyan edilmemesi. E, bunların içerisinde bunu nereye oturtmak gerekiyor?
Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Biraz siz açın yani.
Yani e, şunu, yani az önce benim tabii şahsi görüşüm veya düşüncem şu, e, e, az önce de siz beyan ettiniz zaten. Ahlaki çöküntü e, normalde yasal veya gayri yasal e, olan e, bireysel çıkarları öne geçittiriyor. Yani e, şu e, iki e, büyük ve küçük şirket veya tanıdık veya tanıdık olmadık şirket veyahut da işte iş yapan insanlar düşünelim. Eğer onlar ahlaksızlığı göze e, alıp kendilerine yarayan birilerini veya kendi işlerini çözecek birilerini buldukları zaman mesela vergi istisnasını yapabiliyor. Veya vergi kaçırdığı zaman bir şekilde rüşvetle, e, torpille, e, tanıdıkla o işi çözebiliyor ama e, yapamayan onu çözemiyor. Çözemediği için o tabii bedeline katlanıyor, öbürküsü katlanmıyor. E, bunu da tabii ben sizin gibi şeye oturtturuyorum. E, ahlaksızlığa veya ahlak erozyonuna oturtturuyorum. Tabii e, burada bir de şöyle de bir durum var. E, bunu özellikle de söylemek istiyorum veyahut da sizin de görüşlerinizi bu konuda almak istiyorum. Mesela iki tane birey var. Bir tanesi bu tip işleri çevirebiliyor, yapabiliyor. Öbürküsü de tabii bu işleri çeviremiyor, yapamıyor. Öbürü yapamayan adalet istiyor. Ama e, o adalet isteyen veyahut da o işi beceremeyen kişiler de aynı pozisyona oldu geldikleri zaman acaba ya adaleti e, bir kenara atıp tamamen ahlaksızlığı ön plana koyup da e, bugün itiraz ettikleri şeyi yaparlar mı mesela? Yani bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yani ben bilmiyorum, tam böyle açıkladığımı sanıyorum yani. Ahlaki çöküntü ekonomik çıkarları öne getiriyor. Öne götürdüğü için onlar onu beceriyor. Becerdikleri için de e, şey olarak logaritmik olarak ahlaki çöküntü azarak gidiyor diye düşünüyorum. Yani bunun temelinde de sizin gibi ahlaki çöküntüyü veya ahlaki e, yok olmuşluğu değerlendiriyorum.
Ha, ben eğer yani bu şeyde e, şunu düşünmüyorum yani hani temin verdiğiniz örnekte yani hani e, bir kişi e, işte yolsuzluk yapıyor, e, bütün şeyi götürüyor, e, malı götürüyor, öbürküsü de yapamıyor veya yapmıyor, ya, yapmıyor veya yapamıyor ve adalet istiyor. Ben yapmıyor da yapam yapamıyordan onu kabul etmiyorum yani. O isteyerek bunu yapmıyor ve doğal olarak adalet istiyor. Ama e, yani böyle dürüst insanlar yok mu? Var tabii ki ama toplumda çok azınlıkta bunlar ve bu bunlar da rağbet görmüyor.
E, muhakkak var tabii ki.
Yani çünkü e, ne yedirir ne yerim ne yediririm hikayesi olduğu için insanlar onlardan nemalanamayacakları için e, ve insanları başka şeylerden de nemalandırmayacağı için bu kişiler zaten e, çok ta, çok affedersiniz hani tabiri caizse tükaka gibi oluyor yani. Dolayısıyla öbür taraftan dolandırıcı olanların çevresinde bu yuvalanmalar oluyor yani. Çünkü on, herkes onlardan bir pay sahibi veya kendileri de aynı şeyi yapma e, eğiliminde olduğu için bir hani bir fırsat da bize çıkar diye e, yuvalanıyorlar ve çoğunluk öbür tarafta oluyor. Ve çoğunluk öbür tarafta o çoğunluk öbür tarafta olduğu için zaten e, hani e, ahlaki çöküntüden de dolayı bu sistem o şey yapmıyor yani yürümüyor. Yani sistemin değişmesi için ya tabandan bir istek gelmesi lazım ya da tavandan bir istek gelmesi lazım. Şimdi öyle ki taban, taban da kokuşmuş, tavan da kokuşmuş yani. Bu kokuşmuşluğun içerisinde e, yani biraz ben şeyi görüyorum yani nasıl ya ümitsizim işin açıkçası. Çünkü hani dirayetli siyasetçiler olup da tamam bu sistemi e, hani hukuk sistemini çok iyi yerleştirdikten sonra zaten e, ekonomik olarak da siyasal olarak da yani her e, sistemler e, düzelebilir. Yani insanlar e, e, ahlaki e, olmuş olan eroz, erozyon hukuk, hukuk sisteminin düzeltilmesiyle beraber hani e, yaptırımlarla e, belli bir e, şeye belli bir e, e, şeye tabana oturtulabilir. Ama şimdi yukarıdan bunu gel- gelmesi mümkün değil çünkü yukarıdakilerin de işine geliyor. Çünkü e, danışıklı dövüş gibi bir şey. E, tabanda da zaten bunu isteyecek kadar e, böyle bir kitle yok. Yani bu konuda ben biraz şeyim yani hani e, işin açıkçası ümitsizim. Ama ben hani e, bu yeni neslin şeyine de güveniyorum. Bu Z kuşağı herhalde. E, bencilliğine çok güveniyorum ben. Hani bu bencillik belki sistemi belli bir yerden kırarak değişime doğru götürebilir diye düşünüyorum.
Ee, sevgili dostum, e, şimdi tabii bizim konu başlıklarımızda ekonomi, e, siyaset ve e, adalet e, çöküşmüş çöküntülerinin veyahut da adalet e, kayıplarının e, sebeplerini zaten irdelemeye çalışıyoruz. Tabii daha konumuzun başında aslında bunların üçünün de ahlaki çöküntüden kaynaklandığını beyan ettik. E, tabii bizim süremiz de kısalıyor. Yani biz on beş dakikalık bir video çekmek için çaba sarf ediyoruz. E, o zaman şunu ben size sorayım. Yani bu tabii size bunu sosyolog e, titrinizle soruyorum. E, bu e, ahlaki e, yani bütün bu olan kötü yaşanmışlıkların veya yaşananların sebebini ahlaki çöküntü olarak gördüğünüze göre veya gördüğümüze göre e, bu ahlaki çöküntüyü nasıl e, bertaraf edeceğiz veya nasıl düzelteceğiz? E, bu konudaki de görüşlerinizi beyan ederseniz ben daha sonra da toparlamaya çalışırım.
Ya bunun düzelmesi için işte insanların e, yani biraz bencilliklerinden sıyrılmaları gerekiyor.
<coughs> Özür dilerim.
Sosyal medya özellikle gençleri ve insanları çok etkiliyor. Belki onlar sınırlandırılabilir veya içerikleri art- o sosyal medyanın içerikleri kontrol altına alınabilir. Ondan sonra ayrıca şey var, yani hukuk sistemi tekrar bir ele alınabilir. Siyasilerin bunu yapması, yani alttan tabandan siyasilere baskı gelmesi gerekir. Bunun düzeltilmesi için, yani hukuk sisteminin düzeltilmesi için ben e, e, bütün sistemin düzelmesi için hukukun ilk önce düzenlenmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü hukuk düzenlendiği zaman, adil bir hukuk sistemi geldiği zaman ve insanlar bütün e, e, şeylerini, e, mağduriyetlerini hukukla e, e, telafi edebiliyorlarsa, hukuktan e, istedikleri adaleti hukuk sistemiyle sağlayabiliyorlarsa veya inanıyor, güveniyorlarsa, inanıyorlarsa e, ve e, hukukun kararlarını da adaletli buluyorlarsa, yani şu andaki e, sistemin handikapı da bu zaten.
Veya şöyle diyebilir miyiz? Hukuka güveniyorlarsa.
Yani bir mahkemeye gidiyorsunuz, on sene sürüyor, on sene sonra çıkan karar zaten iki tarafı da tatmin etmiyor. E, yani ne oluyor? Yani e, berbat bir durum yani.
O zaman şunu
O açıdan yani alt alttan da yukarıya siyasiye e, siyasilere bir e, şeyin gelmesi gerekiyor, baskının gelmesi gerekiyor sistemin düzelmesi için. E, veyahut da de, daha önce dediğim gibi yani e, bu işe e, kendi e, başını koymuş diyeyim yani. Siyasetçilerin gelip her türlü e, şeye etkiye ve tepkiye göğüs gerecek e, gelerek bu sistemi düzeltme amacıyla gelmesi gereken insanların olması gerekiyor. Yani başka türlü sistemin düzeleceğine inanmıyorum. Ha, burada bir de eğitim sistemi var. Ama hukuk sistemi düzelmeden eğitim sisteminin de ahlaki ahlaki çöküşü engelleyebileceğinize inanmıyorum ben. O da var yani.
teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Sevgili dostlarım, bizim e, şu anda e, sevgili Evrim YOLERİ ile beraber e, görüş alışverişimizi e, buralarda sonlandıracağız. Ama şimdi toparlamamız gerekiyorsa e, bütün e, ülkemizde ve dünyada ada, e, çöküntülerin veya ızdırapların veyahut da e, çelişkilerin yaşanmasının sebebini Evrim Hanım e, ahlaki çöküntüye bağladı. Ahlaki çöküntünün olduğu her yerde ekonomik çöküntü, e, siyasi çöküntü ve e, adı adali adalet e, çöküntüsü veya siyas, e, yasal bir çöküntü ya, e, oluştuğunu, oluşabileceğini söyledi. E, tabii buna ben kısmi olarak da katılmaktayım ve son görüşlerinde de e, bu e, sistemin düzeltilmesi için işte Z kuşağına güvendiğini, e, bunların bencilliğine güvendiğini söyledi ama e, tabii sonuçta tekrar adaletin sağlanabilmesi için veya ahlakın sağlanabilmesi için insanların da bencilliğini bırakmaları gerektiğini söyledi. Yani burada da ben kendime göre bir çelişki tabii gö- görüyorum. Ama e, burada tabii en çok üzerine durduğu veya üzerine değindiği e, yani böyle bir e, ahlak düzeninin veyahut da ahlaki bir olgunun e, oluşabilmesi için tabandan e, yukarıya doğru baskının veya yukarıda e, ki e, yönetenlerin veya karar vericilerin aslında taşın altına elini koyarak e, bu adalet sistemini sağlayarak e, ve bu adalet sistemine uyumu sağlayarak ve tarafsızlığını sağlayarak aslında e, ahlak erozyonunun da önlenebileceğini söyledi ve bu şekilde değerlendirmelerinde bulundu. Kendisine e, benim bu kanalıma katıldığı için çok çok teşekkür ediyorum. E, iyi günleriniz olsun diyorum.
Ama ben şurada şunu da belirtmek isterim.
Buyurun efendim.
Yani şey Z kuşağının ben bencilliğine güveniyorum derken siz orada bir çelişki e, var dediniz. Ben e, bencilliklerini şu açıdan güveniyorum. Şimdi e, Z kuşağı o kadar bencil ki kendi çıkarlarına dokunulduğu zaman çok çabuk örgütlenip e, şey yapı tepki koyabiliyorlar. Yani bizim kuşağım, kuşaklarımızdaki gibi değil yani veyahut da işte şey e, acaba şöyle olur mu böyle olur mu diye bir handikapları yok yani. E, o açıdan güveniyorum. Yani eğer birisi bir şeye çok çabuk örgütlenip tepki gösterebiliyorsanız bazı şeylerin değişmesine zaten zemin hazırlıyorsunuzdur orada. Ama e, bizim e, şu andaki yaşadığımız problem de zaten halkın tepkisizliği. O açıdan ben Z kuşağının e, şeylerine, bencilliğine güveniyorum. Çıkarlarına yanaştığınız ve dokunduğunuz zaman çok çabuk örgütlenip tepki gösterebiliyorlar. İnşallah daha da gösterirler ve bazı şeylerin değişimi zemin hazırlayabilirler diye düşünüyorum. Bu açıdan da çelişki olarak size katılmıyorum yani.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Başka kaçacağınız bir şeyler var mı?
Yok, bu kadar.
Tamam. Çok teşekkür ederim sevgili dostlarım. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.